Merhaba, Rüya ben MACTeam'den. Aynı zamanda İstanbul Koşu Kuvvetleri'nin kurucularından biriyim. Şu an İstanbul'dayım, evdeyim. 2 aydır karantinadayım herkes gibi. Antrenmanlarıma aynı şekilde devam ediyorum. Zaten MAC'e gitmediğim zamanlar evde yapıyordum. Haftada 4-5 gün düzenli olarak devam ediyorum. Kuvvet antrenmanı, yoga, bir de gizli bir rotam var. Oraya çıkıp gizli gizli koşuyorum. Kilolarım aynı durumda. Bir sıkıntı yok. Ama tabii insan evde oturunca daha çok börek çörek falan yiyor. Böyle David Beckham ve karısı olabilir. Onlar hem böyle eğlenceli hem sporcu. İkisinin arası eğlenceli olabilirler. Bir de İngilizleri seviyorum ya. Tatlı tipler. Bari Murat'ı seçeyim. O da bana araba kullanmayı öğretir belki. Gerçi şu an sokağa çıkamıyoruz ama olsun. Yine herkes gibi daha çok ev işi ve yemek yapmaya başladım. Bir de antrenmanlarımı paylaştığım bir YouTube kanalı açtım. Kanalıma beklerim. Şu challenge'ı da tabii ki de 8-10 kere denedim. Onu da beceremedim. Sonunda bir üç kağıt buldum ve yaptım galiba. Şimdi size göstereceğim. Zaten baştan durmuyor. Nasıl olacak ki bu? Hı. Geliyor olacak. Hayır! <laughs> Hayır, gitme.